beşinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa otuz sekiz Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa otuz sekiz Cevabı. İftar ve sahur kavramları hakkında neler biliyorsunuz? Cevap. Sahur, oruç tutacak olan kişilerin imsak girmeden gece vaktinde yedikleri yemek demektir. İftar, güneşin batması ile orucun sona erdiği, akşam yemeğini yiyerek o günkü orucun tamamlandığını ve akşam namazının girmesi demektir. beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. S D R Dikey Yayıncılık sayfa otuz sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.